Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlere dezenfektan kodunu anlatacağım. Scratch'e girmek için Google Chrome tarayıcıma tıklıyorum. Karşıma gelen Google arama motoruna SCRATCH adlı Scratch ismini giriyorum. Bakın karşıma çıkan ilk sekmeye tıklıyorum ve Scratch'in ana sayfasına ulaşıyorum. Bu şekilde çocuklar Scratch'in ana sayfasına ulaştım ve bakın aşağıda başkalarının yapmış olduğu Scratch oyunları, uygulamaları var. İsterseniz sizler de bunları oynayabilirsiniz. İsterseniz bunların kodlarını inceleyebilirsiniz ve kendiniz yeni yeni projeler oluşturabilirsiniz. Hadi bizler de Scratch'e üye olup güzel bir şeyler yapalım. Gerçek adını kullanma diyor. Ben şöyle yazayım. Soy ismimi kullanmayacağım. Sultan Hoca. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etti. Tamam. Şimdi bir şifre oluşturacağım. Şifrem ismimle alakalı olmamalı. Doğum tarihi vesaire benim kişisel bilgilerimle alakalı bir şey olmamalı. Mesela en sevdiğiniz bir yiyeceği yapabilirsiniz. Mesela elmalı kurabiye. Bakalım kabul edecek mi? Aynısını tekrar et diyor. Elmalı kurabiye. Ve bunun sonuna da sayı ekleyelim çocuklar. Biri bizim en sevdiğimiz yiyeceği biliyor olabilir ama yanına yazdığımız sayıyı tahmin etmesi zor olacaktır. Şifremiz mutlaka güçlü olsun. Örneğin ben şöyle bir sayı oluşturdum. Ve sonraki butonuna tıklıyorum. Ülkeni seç diyor. Seçelim bakalım. Türkiye'de de güzel güzel kodlama yapanlar var. Bunu MIT'de görsün. Evet, seçtim. Sonraki butonuna tıklıyorum. Zaten kendi kişisel bilgimi girmediğim için soy ismimi vesaire kendi normal tarihimi de girebilirim. Doğum tarihimi. Sonraki butona tıklıyorum. Cinsiyeti seçiyorum. Ve e-posta adresi çocuklar. Sizlerin de mutlaka bir e-posta adresi vardır. Yoksa da ailenizin, anne babanızın e-posta adresini kullanabilirsiniz. Ve oluşturmaya başlıyorum. Evet, oluşuyor.
<coughs> Evet. Başlayan ekranı karşıma geldi ve başlıyorum. <coughs> Biraz öksürük tuttu. Hemen şuradan bakın oluştur butonuna, oluştur sekmesine tıklıyorum ve projemi yapmaya başlayacağım. Proje oluştur. Evet, bunu zaten sizler derslerden hatırlıyorsunuzdur. Bu şekilde. Biz şimdi dezenfektan kodunu yapacağız. Hadi bakalım şu kuklayı silelim. Bakın burada zaten çöp kutusu işareti var. Çarpıya bastım ve sildim. Yeni bir kukla oluşturacağımdan bakın şuradaki kukla işaretine geldim ve şu hazır kuklaları değil fırçadaki çizimdeki bölüme geliyorum ve bir gülen yüz oluşturacağım. Geldikten sonra bakın çemberi seçtim ve doldur bölümünden herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Bu defa yeşil olsun. Rengini biraz koyu yapayım. Tamam. Şimdi bu şekilde bir yuvarlak çizdim. Şimdi bir de bunun gözünü çizeceğim, değil mi? Bakın aynı daire ile tekrar devam ettiğimde içi yine yeşil olur ama ben içini beyaz istiyorum. Tekrar seç bölümüne geldim. Ya da seç bölümüne gelmesem bile bakın çemberdeyken rengini değiştiriyorum. Daha açık bir renk yapıyorum. İstediğiniz herhangi bir rengi yapabilirsiniz. Bakalım. Şöyle bir renk oldu mesela. Tekrar çember seçiliyken bir daire oluşturup diğer gözünü çiziyorum. Ama bakın ayarlamak çok zor oluyor. Birebir aynısını yapmak güç olduğundan ben bunu siliyorum. Bilgisayardaki silme tuşu ile sildim. Ve tekrar seç bölümüne geldim. Bakın bu seç aracı benim hayatımı kurtaran benim sağ kolum gibi bir araç. Her şeyi bununla yapıyorum çoğu zaman. Şuradaki yuvarlak daireye tıkladım ve şu yukarıda artı kopyala simgesine tıklıyorum. Kopyalandı. Bakın hemen yanında yeni bir simge oluştu. İndir butonu gibi yapıştır sekmesi oluştu. Yapıştı ve bu şekilde yanına diğer gözünü getirdim. Şimdi bir tane de ağız çizmeye çalışalım. Bakın çemberle çizebilirsiniz. Bu defa çemberi şöyle daha yayık tutabilirsiniz. İçini başka renk yapabilirsiniz. Bunu kendiniz ayarlarsınız.
Bu şekilde sizler daha da güzel yapabilirsiniz. Şuna bir şapka da yapalım mesela. Çizgiyi seçtim ve şöyle şuradan şuraya mutlaka noktaları birleşecek çocuklar, yoksa içini boyayamayız. Evet, noktalarını birleştirdim. Tekrar seç imgesine geldim ve içini dolduracağım. İçi ne olsun? Şu şekilde bir şey olabilir. Bakalım, bu defa boya kutusuna geldim ve içini doldurdum. Şu şapkayı böyle biraz eğdirebiliriz. Şekli değiştirmek için hemen seç simgesinin yanındaki yere tıklıyorum ve şu şekilde ucundan tutup biraz çekebiliyorum, geliştirebiliyorum. Ben şimdi çok zamanınızı almamak için bu şekilde yaptım. Sizler daha da güzel yapabilirsiniz. Şimdi dezenfektan kodumuzda şu gülen yüzün bir de kolunu uzatan hali olacak. Yani ona ikinci bir kostüm çizeceğiz. Şöyle kostüm 1'deyken sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkart yapıyorum. Kopyasını çıkardım. Bakın kostüm 2 oluştu. Ve şöyle şuradaki dikdörtgen aracımla ona bir tane kol çiziyorum. Şu şekilde. İsterseniz sizler ellerini de çizebilirsiniz. <coughs> Tamam, şimdilik bu kadar. Şimdi bunun kodunu yapacağız çocuklar. Kod ekranıma geldim. Şimdi her zamanki gibi buna bir tetikleyici lazım, bir olay lazım. İsterseniz boşluk tuşu basınca kodunu kullanabilirsiniz. İsterseniz de yeşil bayrak tıklanınca kodunu kullanabilirsiniz. Ve buna bir kontrol vermek için sürekli tekrarla kontrolümü getiriyorum. Yaptığım kodun sürekli olmasını istiyorum. Sonra da biz ona bir soru soracağız. Fare sana değdi mi? Biz elimizi değdirdiğimizde fareyle şu gülen yüze o zaman kolunu uzatmasını isteyeceğiz. Eğer sorusunu aldım ve sürekli tekrarlanın altına yapıştırdım. Şimdi algılama var. Yani benim şu faremi algılıyor mu? Üzerine geldiğinde ona göre kolunu uzatacak. Algılama içinde algılama bölümüne geliyorum ve bakın en başta yer alan fare imlecine değiyor mu? Kodunu getirdim ve eğerin boşluğuna yapıştırdım. Fare imlecine değiyor mu? Evet, değiyor ise ne yapacak? Kolunu uzatacak. Hemen Kostüm 2'ye geliyorum. Görünüme geldim ve kostüm 2 kılığına geç dedim. Diğer kostümüne geçecek. Bunu güzel güzel yapacak. Okey, tamam ama kolunu çekmesi lazım. Ben sadece üzerine geldiğimde kolunu uzatsın istiyorum. Öbür türlü halinde de tekrar kostüm birine gelsin diye onu kostüm birine çeviriyorum. Şimdi bilgisayar dünyası biraz hızlı çalıştığından şuradaki kolunu uzatma hali milisaniyelerle gerçekleşebilir. Ben onu biraz daha görmek için kontrol veriyorum ve bir saniye bekle diyorum. Bir saniye beklesin ki ben kolunu uzattığını göreyim. Ona göre tıklamamı yapacağım. Gülen yüzün kodu bu şekilde çocuklar. İsmini de değiştirebiliriz buradan. Bakın bu tarafa geldim. Kukla 1 yazan yeri sildim ve gülen yüz yazdım. Bu şekilde. Şimdi dezenfektan kodumu çizeceğim. Ve yapacağım. Çizime geldim ve başlıyorum. Kukla 1'in ismini değiştirelim. Bunun da ismi dezenfektan olsun. Bu şekilde çocuklar. Şimdi ne yapıyorum? Şuradaki dikdörtgen simgesiyle dezenfektanımı oluşturuyorum. Fena değil sanki. İsterseniz sizler başka renkler de seçebilirsiniz. Bakın şöyle başka bir renk seçtim. Şunu şöyle biraz kısaltabilirim. Evet. Şimdi bunun biraz gövdesini, başlığını yapalım. Ve buradayken de bir tane daha. Evet çocuklar, kaldığım yerden devam ediyorum. Siz bilmiyorsunuz ama ben bu sırada bir ara verdim. Çünkü kardeşlerim ses çıkarıyordu balkonda. Bilmiyorum sese yansıdı mı? Yansıdıysa da silmeye çalışacağım. Küçükse uğraşamayacağım maalesef. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şu şekilde sabunluğumun uzun çubuğunu da çizdim. Buraya kadar tamam. Tekrar kostüm 1'in kopyasını çıkartacağım. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Evet, oluştu. Bunun dezenfektanın ikinci halinde su damlacıkları akacak çocuklar. Bakın fırçaya geldim ve su rengi şeklinde bir renk seçeceğim. Şuraya geldim. Evet. Ve şuradan da fırçamın kalınlığını ayarlayacağım. 20 fena değil. Daha çabuk çizim yapmak için sizler daha güzel de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde damlacık oluşturacağım.
Tamam. Bu benim kostüm 2'm. Bir de size bir püf nokta vereceğim. Şimdi bu dezenfektanı sıkmış halimiz. Birazdan kodlamanın sonunda iyice fark edeceksiniz. Şunu böyle birazcık sıkarsak daha güzel olabilir. Sıktığımız belli olsun. Aslında ben derslerde size daha güzel yaptım ama şu an çekim esnasında biraz daha aksaklık yaşıyorum. Ama sizler zaten anlamışsınız diye tahmin ediyorum. Şunu böyle biraz sıkıştırdım. Bunlar damlacık halinde akacak. Şöyle şunları bir görelim. Şu gülen yüzümüzü de aşağıya alalım. Sizler isterseniz bunların küçüklüğünü de ayarlayabilirsiniz. Bakın burada büyüklük olarak yazan yere mesela şu an 85 yaptım ve onu küçülttüm. Şunu şöyle biraz yukarılara aldım. Tamam, şimdi dezenfektanın kodunu oluşturacağım çocuklar. Kod sahneme geldim. Yine olaylara geliyorum. Kodumu çalıştırmak için her zaman ona bir olay, bir tetikleyici vereceğim. Ve yeşil bayrak tıklanınca, gülen yüzü yeşil bayrak tıklanınca yaptığım için bunu da bu şekilde yapacağım ki tek bir yeşil bayrakla bütün kodum çalışsın. Ve kontrole geliyorum. Her zamanki gibi sürekli tekrarla kodunu alıyorum. Ve sorumu tekrar soracağım. Sorumu nasıl soruyordum? Eğer sorusu ile, eğer kodu ile. Eğer'i getirdim. Ben ona diyeceğim ki eğer fareye basıldıysa, fareye tıklandıysa bana sıvı sabunu akıt, dezenfektanı akıt. Basıldı, değdi, gördü. Bunlar algılamadır çocuklar. Algılama bölümüne geliyorum ve bakın fareye basılı mı kodunu getirip şu boşluğa bırakıyorum. Fareye basılı mı? Ben şuradayken, gülen yüzdeyken fareye bastığımda benim sabunum akacak, dezenfektanım akacak. O yüzden sorumu buraya sordum ve akan hali neydi? Kostüm 2 idi. Bir insanın kostümü nedir? Çocuklar onun görünümüdür değil mi? Kılığıdır. Hemen kostüm 2 kılığına geçeceğim. Bu şekilde. Evet, kostüm 2'de kalacak zaten. Kostüm 2 damlacıkların akan haliydi. Sıkışmış haliydi yukarıdaki küçük pompanın. Bu şekilde. En son ne yapıyordum? Onu tekrar kostüm 1'e çeviriyordum ki <clears throat> su akmayan hali de olsun. Hocam öksürüyorsunuz diye soran olursa ben bir aydır öksürüyorum çocuklar. Ben de öksürük geldi mi gitmiyor. İyiyim, merak etmeyin. Bu şekilde. Şimdi büyüteyim ben bunu ve yeşil bayrak tıklanınca kodum çalışsın. Bakın üzerine geldiğinde ne oldu? Kolu çıktı. Çektim okumu, kol gitti. Üzerine değdi, kolunu uzattı. Tamam, ben bir de ne yaptım? Fareye basılı mı? Basıyorum hemen. <coughs> Niye olmuyor? Bakayım ben hemen. Bir yerde kod hatam mı var? Böyle işte video çekimlerde mutlaka aksaklık yaşanıyor çocuklar. Kostüm 2 kılığına geçiyor. Kostüm 2 böyle burada. Tamam. Ben burada mı yaptım kodu acaba? Hemen bakayım. Aa, tabii ki de. Neden görmedik biliyor musunuz? Az önce de söyledim ya size. Kod dünyası milisaniyelerle çalışabiliyor. Ve benim bunu kontrol etmem lazım. Kontrole geliyorum çocuklar. Ve bir saniye bekle diyorum. Tamam. Şimdi bir saniye bekleyecek ve ben de yaptığım kodu daha güzel görebileceğim. Bir aksaklık yok. Yeşil bayrağa tıkladım ve bakın üzerine geldim. Kol çıktı. Tıklıyorum şu an fareme ve bakın dezenfektanım aktı. Hem de gördünüz mü? Burası sıkışıyor. Olması gereken gibi. Buraya kadar tamam. Ben istiyorum ki ya şu dezenfektan bana içinde ne kadar kaldığını söylesin. Kalan milimleri söylesin yukarıda. Bakayım ne kadar sabunum kalmış. O zaman tıpkı oyun, skor, puan kodlarındaki gibi bir tane değişken oluşturacağız. Bakın şu turunculu yere geldim, koyu turuncuya ve bir değişken oluştura tıklıyorum. <coughs> Değişkenim doluluk olsun. Doluluk. Doluluğa tıkladım ve şu an 0. Bakın şurada sıvı sabunumun doluluğunu söyleyecek. Dezenfekte ne kadar varsa bana söyleyecek. İlk başta ben şu doluluğu bir 300 yapayım mı? Yapayım çocuklar. Yeşil bayrağın altına geldim ve şu küçük oka tıkladım. Doluluğu seçtim ve 300'e tıkladım. Tamam, 300 yaptım. Ama bunu bana göster diyeceğim. Şu an bakın yeşil bayrağa tıkladığımda burada duruyor ama ben sürekli benim var olan doluluğumu göstersin istiyorum. O yüzden göster kodumu da getirdim. Doluluk göster seçeneğini ekledim. Şu an gösterecek bana. İyi, güzel. Fark ediyor musunuz burada? Ara ara burada proje kaydediliyor diyor. Bu çok güzel bir şey. Ben o yüzden size online platformu gösterdim. Yaptığınız kodlar silinmiyor. Sürekli kayıt altında. Buraya kadar da tamam. Değişken oluşturdum ama ben her tıkladığımda sıvı sabun akacağından doluluğum azalacaktır. O yüzden bunu azaltmam lazım yeni bir kodla. Bakın şu şekilde geldim ve değişkenimi yani doluluğumu eksi 20 kadar değiştir diyeceğim. Hatta eksi 10 da diyebilirsiniz. Her defasında eksi 10, eksi 10 azalsın. Bu kadar çocuklar. Ben bakın buraya bir değişken ekledim ve bana doluluğumu gösterecek. Her tıkladığımda da ne kadar sıvı sabun kalmışsa onu bana gösterecek.
Tıkladım ya, 300'den 290'a inecek. 290'dan 280'e inecek. Bu şekilde. Hadi tam ekran yapıyorum şu sağ taraftan ve bir kez daha kodumu inceleyeyim. Yeşil bayrak tıkladığımda kodum çalışacak. Ve şu an gülen yüzün üzerine geldiğimde kolunu uzatacak. Evet, uzattı. Şimdi tıklıyorum, aktı. Ve tıklıyorum, aktı. Bakın ne oldu? Sol tarafta da benim doluluğum azaldı. Her tıkladığımda içindeki sıvı miktarı azaldı. Bence fena olmadı. Tersi daha güzel oluyordu ama olsun. Bu kadarı yapmanız kafi. Ben ekstra şu dezenfektanıma bir isim eklemek istiyorum. Sizler de yapabilirsiniz çocuklar. Kostümlere geliyorum. Ve ne yapacağım? T. Metin ekleyeceğim. Bu şekilde şuraya ekliyorum. Ne olsun? İzmir Şehir Koleji olsun. Şu an siz göremiyorsunuz değil mi? Çünkü rengini seçmedim. Bakın şu şurada rengini seçmedim. Ctrl A yapıyorum. CTRL A yapıyorum ve şunun rengini siyah yapıyorum. Bu şekilde. Seç butonuna geliyordum her zaman. Neydi o? Benim sağ kolumda. Şunu aldım. O şekilde seçebiliyorum. Bunu isterseniz küçültebiliyorsunuz. Yazı boyutunu azaltabiliyorsunuz. Siz kendiniz bunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz çocuklar. Kendi isminizi yazabilirsiniz buraya. Kendi sınıfınızı yazabilirsiniz. Bu kadar çocuklar. Kendinize iyi bakın. Dersi kaçırmış olabilecekler için videoya aldım. Her hafta vakit buldukça yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.